Sayın Başkan, değerli Hazirun, Sami Hocam'ın da belirttiği gibi pek çok daha önceki kongrelere katıldık. Artık bu bir klasik haline geldi. İki bildirimiz var. Birisi Ayşegül Küçükdeniz şu anda gelemedi. İstanbul'da babasının tedavisiyle meşgul. İkinci bildirimiz benim şahsi bildirim. Her ikisini de Sayın Başkan özetleyerek sunmamı istediği için biraz hızlı tempoda ilerlemek istiyorum Allah'ın izniyle. Öncelikle yakın akraba aile olan iletişimi ile ilgili genel konsepti özetleri geçiyorum. Öncelikle risaleti üzerinde bir değerlendirme yaptık. Hazreti Peygamber'den önceki ve Hazreti Peygamber'e kadar diğer peygamberlerin güzel bir örnek teşkil etmesi hem Hazreti Muhammed için hem de Hazreti İbrahim için Yüce Allah usve vasfını kullanıyor. Yani hem Hazreti İbrahim'de hem de Hazreti Muhammed'de sizin için güzel örnekler vardır anlamında. Öncelikle Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hem bir beşer hem de Resul olma yönünü de burada irdeledik. Onları geçiyorum ben. Tebliğ hazır olduğu için daha sonra okunabilir. Allah Resulü tebliğ vazife ve selahiyetini aldığı özellikle ey Resul, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer sen bunu yapmazsan onun elçiliğini yapmamış olursun konusuna değindik burada. Yani gaye en önce Yüce Rabbimizden Hazreti Peygamber'in aldığı bu görev, yani risalet görevini bir hakkın yerine getirmek durumunda olduğu. Peki yapmazsa fema bellagte risalete, görevini yerine getirmemiş olduğu ifade ediliyor. Bunun yanında Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tebyin görevine de dikkat çekmek lazım. Sadece Hazreti Peygamber bir görevini yaptı, bitirdi değil yani. Aynı zamanda Kur'an'ı açıklama görevi var. Yani hem tebliğ hem tebyini birlikte almak lazım. Peki tebliğ ve tebyin görevini yaparken böyle bir peygamberin yakın akrabası bazında olsun, ailesi bazında olsun iletişimi hangi boyuttaydı? Onu irdeleyeceğiz inşallah. Hazreti Peygamber'in örnek yaşamına baktığımızda zaten Kur'an-ı Kerim şayet sen kunta galizal kalbi lenfaddu min havlik fa'fu anhum vestağfir lehum ve şavirhum fil emr. Yani sen katı kalpli olsaydın etrafından dağılır giderlerdi. Kur'an Allah Resulü'nün nazik, kibar özelliğini anlatıyor zaten. Böyle bir peygamberin hem ailesi hem yakınlarına da katı bir davranışı ve sözü olamaz. Latif bir peygamber. Yine bazı hadisleri de zikretmiş olalım. Rıfktan mahrum olan bütün hayırlardan mahrum olur. Hadisi de Allah Resulü'nün bir sözü olduğu için Allah Resulü'nün ne kadar rıfk sahibi, yani yumuşaklık anlamına geliyor. Rıfk hadislerde de karşımıza çıkıyor. Hem Kur'an hem hadisler Hazreti Peygamber'i rol model olarak, yani latif ve nazenin bir konuşmanın da sahibi olduğunu ortaya koyuyor. Örneğin Hind bin Ebi Ale'ye dedesinin, ki Hazreti Hatice'nin ilk eşinden olan oğludur. Hazreti Hasan diyor ki dedesinin konuşma üslubunu kendisine zikretmesini istediğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam daima, yani daimi olarak hüzünlü ve düşünceliydi. Umursamaz ve rahat değildi. Sessiz, sakin biriydi. Gerekmedikçe konuşmazdı. Söze Yüce Allah'ın adıyla başlar ve yine onunla bitirirdi. Biz buna cevamiül kelim diyoruz. Yani Allah Resulü'nün çok konuşması değil de az sözle çok ifadesi anlamına geliyor. Pek çok örnek var burada. Sayın Başkan özet kabiliğinden istediği için ben sabır ve metaneti konusuna bir örnek verip geçmek istiyorum. İslam öncesi tarihçiler Fetret döneminden itibaren ta cahiliye dönemine kadar kitlelerin büyük çoğunluğunun müstebit, yani zorbacı monarşik zulüm altında inlediğini ifade ediyorlar. Bireyler ve sınıflar arasında bu zulümlerin tecelli ettiğini ifade ediyorlar.
Allah Resulü böyle bir dönemde kadınların ticaret malı olarak satıldığı, çocukların, özellikle kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü bir dönemde Alak suresinin İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekrem, ellezî alleme bil kalem, allemel insane mâ lem ya'lem ayetlerini alınca kime anlatacak en önce? Başından geçenleri anlattığında eşine bana anlat diyor. Ve onu Tevrat'ı, İncil'i, Zebur'u okumuş amcazadesi Varaka'ya götürüyor. Başına gelen bu hadise nedir diye. Varaka'yı ziyaret ettiği zaman Hazreti Ebu Bekir'le ziyaret ettiğiyle ilgili de bir bilgiyi ben dipnotta zikrettim. Onun gözlerini kaybetmiş ihtiyar bir zat olduğu ifade ediliyor. Bu arada bir ayrıntıyı da zikredeyim. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber ümmi olarak vasıflandırılıyor. Hatta eğer diyor ümmi olmasaydı Tevrat'tan, İncil'den aktarmalar, Zebur'dan aktarmalar yapıyor diyecekti diyor Yüce Allah Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmi olmasını bu şekilde açıklıyor. Yani müsteşrikler de Hristiyanlıktan, Yahudilikten istifade ederek işte Varaka örneğinde olduğu gibi bundan yararlandı şeklinde bir tezde ileri sürüyorlar. Ve enzir aşiretekel akrabin ayetinden itibaren Allah Resulü'nün Safa ve Merve'ye yakınlarını çağırarak onları irşat ve tebliğ ile vazifeli olduğunu bu ayette, yani yakın akrabalarını uyar ayetiyle onları çağırdığında hepinizin malumu Tebbet suresinin inişini de bir nevi orada görüyoruz. Allah Resulü şu, şu dağın ardından bir düşman geldiğini haber versem bana inanır mısınız dediğinde evet inanırız diyen o toplum biraz sonra ben Allah'ın Resulüyüm, Risaletle görevlendirildim dediğinde Ebu Leheb yerden bir taşı alıp ona fırlatıyor. Bunun için mi bizi çağırdın? Ve aynı kelimeyle Yüce Allah Tebbet suresini indiriyor. Tebbet yeda Ebi Leheb seyasla naran zâte leheb ve emra'atuhu hammâletel hatab fî cîdiha hablum min mesed. Ebu Leheb'in eli kurusun. Kurusu da, kurudu da yani. Ona yaptıkları fayda vermedi. O kıpkızıl bir ateşe yaslanacaktır. Ve hanımı da boynunda hurma lifinden bir ip olduğu halde cehenneme odun taşıyacaktır. Allah Resulü de örneğin Hazreti Yusuf'un kıssası gibi böyle bir olayı, ey Abdümenaf oğulları, ey Zühre oğulları, şunu iyi biliniz ki Allah bana yakın akrabalarımı, yani sizleri uyarmamı emretmiştir. Sizlerle la ilahe illallah demedikçe siz Dünyada ve ahirette size karşı bir fayda sağlayamam. Benimle sizin haliniz düşmanı görünce ailesini haberdar etmek için konuşmaya başlayan düşmanın haline benzer diyerek Allah Resulü emsal, yani bir örnek anlatımla kendi risaletini anlatıyor. Bu ya Subhanallah diyerek bağıran bir adama benziyor. Bu gerçekten ilk kaynaklara, örneğin Tabakat'ta, Buhari'de, Müslim'de bu Allah Resulü'nün çağrısını görebilirsiniz. O halde sizi kıyamet ve ahiret gerçeğiyle uyarıyorum deyince işte Ebu Leheb elin kurusun diyerek Allah Resulüne bir taş fırlatıyor. İrşat ve tebliğde biraz önce de ifade ettik. Allah'ın rahmetiyle onlara yumuşak davrandın. Yoksa kaba ve katı kalpli olsaydın mutlaka yanından dağılıp giderlerdi ayetine de burada dikkat çekiyoruz. Muaviye bin Hakem şöyle diyor. Ne ondan önce ne de daha sonra güzel öğreten birini gördüm. Vallahi Resulullah beni ne azarladı ne de bana vurdu ne de hakaret etti. Sadece bu namazda insan kelamı konuşulmaz. Namaz ancak tesbih, tekbir ve Kur'an okumaktır dedi. Bunu Enes bin Malik'te de görüyoruz. O on yıl diyor kendisine Kademtu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme aşrasinin. Allah Resulüne on yıl hizmet ettim. Bana bir defa şunu niçin şöyle yaptın ya da niçin şunu böyle yapmadın demedi diyor Allah Resulü. Yine Cabir bin Semure'nin Resulullah'ın az konuştuğu, lüzumlu olarak konuştuğu veya bir şey sorulunca söylediği, gayet açık, metotlu ve net konuştuğu, herkesin bunu rahatlıkla anlayabildiğini ifadesinden Allah Resulü'nün ne kadar latif ve nazenin muhatabıyla konuştuğunu görüyoruz. Kimseyi ayıplamadığı, hayasını ihlal edecek sözler söylemediği ifade ediliyor. Sonucu şöyle bağlıyorum. Hazreti Muhammed'in öğretileri ve iletişim tarzı bugün hala insanların hayatlarını yönlendiren, ilham veren bir kaynaktır. Onun prensipleri sadece Müslümanlar tarafından değil de aynı zamanda diğer din ve kültürlerden de insanlar tarafından takdir ve örnek alınmıştır. Hazreti Peygamber'in ahlaki vasıflarını örnek almak, bireylerin kendi hayatlarında daha iyi bir insan olmalarını sağlar ya da yardımcı olur bu konuda. Sabır, merhamet, dürüstlük, cömertlik örneklerinin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın terbiye ilkelerinden bazıları olduğunu, bu temel ahlaki değerleri hayatlarına entegre edenlerin aile ve toplum hayatlarında olumlu tesirler meydana getirdiklerini de görebiliyoruz.
Daha huzurlu bir hayat da ancak bu gibi nazenin sözlerle ortaya çıkar. Kaba sözlerin olmadığı, daima pozitif bir hal sergilediği ve güler yüzlü olduğu, Allah Resulü'nün tatlı dil kullanıldığı ve iletişimin de en güzel örneğleri olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Ne yaş, ne statü, ne cinsiyet, ne ırk, ne renk farkı gözetmeden insanlara değer verdiğini görüyoruz. İnşallah ikinci sunumumu da bitireceğim. İletişimin konuşma, jest ve mimiklerle yapıldığını, bunların bir aktarma yönü olduğunu, yani insanın, kişinin kendisini bir nevi karşı muhatabına anlatma özellikleri olduğunu, bilgi alışverişi olduğunu, bildirişim, haberleşme, muhabere, komünikasyon diyoruz, vasıtaları olduğunu, bunu on dördüncü yüzyıldan itibaren Fransa'da merkantilizmin geliştiği dönemlerde kullanıldığını ve günümüzde de komünikasyon dendiğini ve bir endüstri oluştuğunu görüyoruz. Allah Resulü'nün döneminde de örneğin Mekke'nin fethinde binlerce askeriyle geldiğini, onların kalplerine bir korku salma adına öbek öbek ateş yaktırdığının da bir iletişim vasıtası olduğunu görüyoruz. Ben özet mahiyetinde Allah Resulü'nün nezir ve tebliğ vazifesini özellikle burada vurguladım. Onları birinci bölümde de zikrettiğim için geçiyorum. Örneğin hadiste kadınlarınıza kendi yediğinizden yedirin, kendi giydiğinizden giydirin, onlara kötü söz söylemeyin. Onları evlerinden başka bir yere terk etmeyin diyerek Allah Resulü'nün ister yakın ister ailesine karşı, kadınlara karşı nasıl nazenin olduğunu da gösteriyor. Yine bir Yahudi cenazesi karşısında ayağa kalkan Hazreti Peygamber'in o bir Yahudi cenazesi dediklerinde ama o bir insan dediğini de burada zikrediyoruz. Demek ki renk, ırk, dil, din farkı Allah Resulü gözetmiyor. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinden daha fazla yükseltmeyin. Birbirinize bağırdığınız gibi ona bağırmayın. Sonra farkında olmadan amelleriniz boşa gider ayetlerini Hucurat Suresi'nden aktarıyoruz. Yine Hazreti Ayşe'nin zikrettiği sözleri de burada Allah Resulü'nün hızlı konuşmadığını aksine gayet açık ve net konuştuğunu, yanında oturanların çok rahat bunu ezberlediklerini görüyoruz. Birinci tebliğ de Cevamiul Kelim demiştik.
Ben örnekleri geçiyorum. Tebliğ metinleri hazır olduğu için onlar inşallah muhataplar tarafından mutlaka incelenecek, okunacaktır. Sona doğru geliyorum. Sayın Başkan'ın uyarısına da fırsat vermeden bitirmek istiyorum. Bireyleri zoraki İslam'a dahil etmek gibi bir tutumunun olmadığını, samimiyetten uzak bir şekilde onların dine girmesinin de ne kendilerine ne topluma katkıda bulunmayacağını da Allah Resulü öngörüyor. Örneğin bu şekilde kişiler kalben inanmadığı halde farklı sebeplerden dolayı İslam'a girdiği söylense de kalp ile tasdik etmemeden dolayı İslam'ın asla onaylamadığı, adeta hani iki yüzlü diyoruz ya, münafık bir tavrın da riyakarlığı da ortaya çıkaracağını Allah Resulü hayatında görüyoruz zaten. Necaşi'ye örneğin Mukavkıs'a, Mısır İskenderiye valisi o dönemde Mukavkıs'a, yine Hatip bin Ebi Belta'ya Mariye adlı validemizi örneğin Mukavkıs'ın Allah Resulüne hediyelerle uğurladığına bakarsak yine Heraklius'un krallığını kaybedeceği korkusuyla iman etmediği, İran Kisrası ikinci. Hüsrev Pervez'in Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mektubunu yırtıp attığını, buna rağmen Allah Resulü onlara bir yaptırım uygulamamıştır. Yani ancak şunu söylemiştir İran Kisrası mektubunu yırtınca, İran parçalanacaktır buyurmuştur Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Heraklius da evet Ebu Süfyan'la görüşmesinde ben onun doğruluğuna inanıyorum ama ben eğer İslam'ı kabul edersem tacım tahtım kaybolur. Ben tacın tahtın bir sahibiyim, kabul edemem diyerek Allah Resulü'nün tebliğini reddetmiştir. Yani Allah Resulü'nün dipnotlarda da belirttim, inzar, tebliğ ve irşat vazifesini en güzel şekilde yaptığını sonuç bölümüne yansıttım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah tarafından insanlara yol gösterici olarak gönderilmesi hasebiyle biz insan oğluna en güzel örnektir. Buna zaten لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا ayetinde görüyoruz. Yani Allah'ı çok zikreden, Allah'a kavuşmayı ve ahiret gününe kavuşmayı murat edenlere Hazreti Muhammed en güzel örnektir. Onun için o herhangi bir kabilecilik fikrini ileri çıkarmamıştır. Irkçılığı, sosyal statüyü ön plana çıkarmamıştır. Şiddete ve zulme maruz kalsa bile davasından asla taviz vermemiştir. Hatta hatırlayın, Ebu Talib'e müşriklerin ileri gelenleri şöyle demişti. Yeğenin Muhammed'e söyle, eğer evlenmek istiyorsa en güzel kızlarla onu evlendirelim. Gayesi devlet reisi ise başımıza devlet reisi olsun. Ama bu davadan vazgeçsin. Çünkü biz atalarımızı böyle gördük, putlara tapar gördük.
Kur'an zaten bu mantığı, mantaliteyi eleştiriyordu. Ya ataları hata ettilerse, ya düşünemedilerse. Ama Allah Resulü buna rağmen onlara aykırı bir dil diyoruz Anadolu'da. Sert, haşin bir sözle davranmıyordu. Sayın Başkan ve Hazirun, hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Hocam çok teşekkür ediyorum.